Sen yapabileceğimizi düşünüyor musun? Kaçabilecek miyiz?
Evet Tanuca, buradan çıkacağız. Ve eğer dışarı çıkmazsak birlikte öleceğiz.
Ölmek istemiyorum. Yaşamak istiyorum. Seninle yaşamak istiyorum. Seni yeni buldum. Aşkımı yeni kazandım. Yaşamak istiyorum. Ve Natasha da <laughs> babasına kavuştu. Bir aileye kavuştu. Ben yaşamak istiyorum.
Evet, evet. Bize bir şey olmayacak.
Neden bana kızıp gittin?
Ben ne zaman sinirlendim? Sadece dışarı çıktım.
Bana kızdın ve gittin.
Kızgın değildim. Sadece dışarı çıktım. Kızgın olsaydım neden seni kurtarmaya geleyim? He, he.
Çünkü beni seviyorsun.
Olamaz, bu yangın sürekli yayılıyor.
Evet.
Ne yapacağız? Hey Manfred!
Evet baba, ne oldu?
İtfaiyenin neden hala gelmediğini öğren.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Ara şunları. Neredeler?
Bir dakika. Alo. Alo, ben Bedi evinden arıyorum. Neden hala gelmediniz? Yangın sürekli yayılmaya devam ediyor. Ne? Ne?
Ne oldu? Ne oldu? Manfred!
Nereye gidiyorsun?
Baba, bak trafikte kalmışlar baba. Geç kalacaklar. Lütfen bırakın gireyim.
Ah, İçeri girersen ne yapacaksın?
Lütfen bırakın. Lütfen baba. Bırak.
Şuna bak, çok fazla ateş var.
Bırak baba gireyim lütfen. Yengemi ve abimi kurtarmak istiyorum.
Giremezsin oraya.
Lütfen bırak.
Hey, hey, hey Manfred!
Lütfen bırakın beni. Bırakın.
Deli misin sen? Bu ateşi söndürebilir misin? Seni aptal, yanacaksın. Bak dinle, Rishi ve Tanuca'ya hiçbir şey olmayacak. Tanrı onları koruyacaktır. Sen lütfen sakin ol.
Tanuca dikkatli ol. Dikkat.
Rishi dur.
Dikkat Tanuca. Hiçbir şey olmayacak. İşte. İyi, iyi, iyi misin sen?
Rishi, daha fazla gidemeyeceğim.
Aha. Hayır Tanuca. Yakında çıkacağız.
Hayır Rishi, yapamam.
Tanuca, Tanuca.
Rishi, kurtar beni, ölmek istemiyorum.
Evet. Sana bir şey olmayacak, tamam mı?
Seninle yaşamak istiyorum.
Tanuca, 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 Tanuca. Tanuca, aç gözlerini. Tanuca. Tanuca aç gözlerini. Tanuca gözlerini aç. Tanuca.
Tanuca aç gözlerini, Tanuca. Hadi gözlerini aç. Kalk bakayım. Hadi kalk.
Evet, sonunda, sonunda
Yo yo, olamaz, olamaz.
Olamaz, olamaz.
itfaiye geldi işte. Çabuk olun, çabuk olun.
Hızlı olun, hadi acele edin.
Hadi, hadi.
İçeride kaç kişi var?
İki kişi var, torunum ve gelinim, acele edin.
Hadi ilerleyin.
Hızlı olun. Çabuk olun.
Ölmek istemiyorum. Yaşamak istiyorum. Seninle yaşamak istiyorum.
Hikayemiz daha yeni başladı. Böyle bitemez Tanuca. İzin veremem. Seni kurtaracağım. Ben de seninle yaşamak istiyorum Tanuca.
Kimse var mı? Hadi etrafı arayın.
Kimse var mı?
Hadi. Siz o tarafa bakın. Ey sen, buraya gel. Onları bulduk.
Çabuk sedyeyi getirin.
Hala hayattalar.
Çabuk onları buradan çıkarın. Acele edin hadi. Daha hızlı.
Hadi hızlı olun.
Bir dakika.
Geldiler. Manpret, Manpret, Manpret.
Geldiler.
Manpret, Gel, gel.
Geldiler.
Ne oldu onlara söyle.
Getirin.
İyiler mi?
Ne oldu Rishi?
Dikkatli olun.
Rishi.
Getirin buraya.
Rishi.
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 Duman solumuşlar, Kenara çekilin.
Abi.
Endişelenmeyin. Tehlikede değiller. Onlara hiçbir şey olmadı. Onları güvenli bir yere götürün ve dumandan uzak tutun. Tamam mı?
Şöyle yapalım. İkisini de bizim eve götürelim. Daha iyi olur. Şu an bu halde evde kalamazlar. Hadi götürelim onları bir an önce.
Evet Manpret, ikisini de onların evine götür. Biz de geleceğiz. Acele et oğlum, acele et.
tamam, tamam, Tamam babaanne, merak etme.
Hadi.
Çok uzun sürdü. Ne yapıyor? Neden çıkmıyor?
Hiç bilmiyorum. Umarım Rishi iyi olur.
Baba, Tamam sakin ol. Birazdan gelir, endişe etme.
Hayır, endişeleniyorum.
tamam mı? Evet baba, anlayabiliyorum.
Maniş.
Tanuca, Tanuca nasıl?
Rishi nasıl oğlum, nasıl söyle.
O iyi mi? O iyi mi?
Lütfen söyleyin, nasıllar?
Lütfen sakin olun. Her şey yolunda.
Ha, Tanrı'ya şükür.
Doktor, e, kardeşim nasıl?
Abişek de çok iyi. Sadece kafasında küçük bir yara var, o kadar. Ama iyi, korkmayın.
E, Maniş, Tanuca da iyi değil mi?
Evet, Tanuca da çok iyi. Aslında duman ciğerlerine girince baygınlık geçirmiş. Ama iğne yaptım. Yarın sabah iyi olacak. Ve göreceksiniz. Yarın kalkıp size çay hazırlayacak. Emin olun.
Ah, evet Maniş, bu harika bir haber gerçekten. <laughs> Ve biliyor musun? Tanuca'nın yaptığı çaya bayılıyorum.
Evet.
Ah.
Aa, Maniş, gel seni bırakayım hadi. Gel.
Ah. Görüşürüz.
Tanuca. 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 Ah. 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 Tanuca. Tanuca.
Kardeşim? Abi, nasılsın? İyi misin?
E, Tanuca nasıl?
Ha? Tanuca çok iyi. Söyle bana, iyi misin?
Be, ben iyiyim ama o gerçekten iyi mi?
Evet kardeşim, o çok iyi. Rishi kurtardı onu. Tıpkı seni kurtardığı gibi.
Peki prensesim, o da iyi mi?
Evet, herkes iyi. Aslında herkes burada, bizim evde.
Ne diyorsun? Natasha ve Tanuca bu, buradalar mı? Ne, nerede? E, odada mı?
Dur dur. Natasha ve Tanya Natasha'nın odasındalar. Ve şu anda uyuyorlar. Tamam mı? Onlarla yarın konuş.
Hayır, konuşacağım.
Hayır dur. Uyanmasınlar. Yarın konuş, tamam mı?
E, hayır, konuşmam gerek.
Hey! Abi sana diyorum, dinle. Çocuklar uyanacak. Abi. Hayır abi. Abi sessiz ol.
Prenses, çok özür dilerim. Seni uyandırdım mı?
Baba, senin için çok korktum biliyor musun?
Biliyorum prenses. Ama şimdi baban karşında bak.
Peki babam nerede?
Buradaymış.
Baba lütfen beni babama götürür müsün?
Tamam gel, seni babana götüreceğim. Hadi.
Natasha, yarın gidebilirsin. Hadi şimdi yat.
Önemli değil. Hadi.
Hiç söz dinleme sen.
Baba kalk. Baba. Baba tatlın geldi. Kalk lütfen. Baba kalk hadi. Baba. Baba lütfen kalk. Kalk baba.
Canım, şşş. Doktor iğne yaptı babaya. Ancak sabah uyanır. Hadi gidelim. Yarın konuşursun, tamam mı?
Hayır, onun yanında yatacağım ben. Lütfen.
Tamam. Ama hemen uyu. Tamam mı? Hadi yat. Ne oldu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Neyin var?
Söyleyeceğim. Her şeyi söyleyeceğim. Şimdi Tanuca'yı görmek istiyorum.
Tanuca. Tanuca lütfen gözlerini aç. Bak, kız kardeşimi bir kez kaybettim. Tekrar kaybetmek istemiyorum. Lütfen. Tanuca, Tanuca merak etme, her şey yolunda. Tanuca, hepimiz iyiyiz.
Rishi.
Rishi, Rishi iyi.
Rishi. Rishi nerede?
Sen iyi misin? Rishi iyi.
Rishi.
Tanuca, Tanuca beni dinle. Tanuca.
Sen, sen nasılsın?
Abişek. Abişek'in evindeyiz.
Evet Tanuca, bütün ailemiz burada.
Herkes burada.
Nasılsın söyle lütfen.
Rişim nasıl? Nerede o? Rişi nerede?
O odada.
Abişek, sen nasılsın, iyi misin?
Hayatımıza yeniden başlayacağız Rişi. Herkes bir arada olacak. Mutlu bir şekilde. Ben yaşamak istiyorum. Hem de seninle. Rişim nasıl? Nerede o?
Bu saatte odamda ne yapıyorsun?
Aa, Tanuca burada olmalıydı.
Kes sesini.
Söyle. Onu seviyor musun? Söyle. Seviyor musun?
Sana bir şey söylememe gerek yok benim.
Bak Abişek, ikimiz de aynı durumdayız. Evli bir kıza aşık oldun ve ben de evli bir adama aşık oldum. İkimiz de onları elde etmek için kendimizi küçük düşürüp duruyoruz. Çünkü aşk deliliktir. Gözü kördür. Ve aşka kavuşan sadece gerçek aşıktır.
Bana hep dediğin bir şey var. Sana ihtiyacım yok, sana ihtiyacım yok. Bak, bugün istediğini aldın Abişek. Öyle değil mi? Hala gösterdiğim yolda ilerliyorsun. Doğru mu? Ve evet, bir kez daha sana ücretsiz bir tavsiye vermek istiyorum. Bak, git. Rishi'ye Tanuca'nın hala seni sevdiğini söyle. Hala sana deliler gibi aşıkmış. Rishi'yi tanıyorsam deliye dönecektir. Bundan eminim. Bunu duyar duymaz patlayacak. Ve Tanuca'dan ayrılacak. Ama ona bunu inandırman gerekiyor. Anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.